Ünlü şarkıcı Ece Seçkin, 4 yıldır kendisini ve pilot eşi Çağrı Terlemez'i taciz eden bir kişiyle ilgili şok açıklama yaptı. Şizofreni hastası olduğu belirtilen Ali Uğur S., uzaklaştırma kararlarına rağmen farklı numaralarla çiftin peşini bırakmadı. Ölüm tehditleri ve ısrarlı takiplerle Seçkin'in hayatını kabusa çeviren şahıs, son olarak Terlemez'in simülatör çıkışında saatlerce bekledi ve "Seni öldüreceğim, burnunun dibindeyim" mesajı attı. Seçkin, sosyal medyadan bu şahsın salıverilmesine izin vermeyin diyerek Adalet ve Sağlık Bakanlıklarına çağrıda bulundu. Yalnızca bizi değil kendi ailesini de öldüreceğini söylüyor. 4 yıldır tehditler ve hakaretlerle yaşıyoruz. Artık can güvenliğimiz yok. Şahıs kısa süre önce gözaltına alındı ancak tehdit ve ısrarlı takip suçlarından adli kontrolle serbest bırakıldı. Tepki çeken bu karar sonrası savcılık itiraz etti. Üstelik serbest kalır kalmaz Terlemez'e küfürlü mesajlar göndermeye devam etti. Yaşananlar hem sanat dünyasında hem de sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Seçkin'in çağrısı kadına yönelik şiddet ve taciz davalarında daha caydırıcı önlemler alınması gerektiğini bir kez daha gündeme taşıdı.